Hepinize merhaba arkadaşlar. Megathehall kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dedebörgü mantarlarını tanıtacağız. Daha önce böyle bir tane video çekmiştik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yakınlaşayım biraz. Şu tarzlardı o videomuzda. Şöyle.
Bu açılıyor sonra.
Bunu biz suya koymuştuk. Hatta açılsın diye. Bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi açık halleri şöyle. Bunların da Latince bir ismi var. Değişik bir ismi var. Ama biz bunları dedebörgü veya dedebörü olarak biliyoruz. Bizim bölgede öyle biliniyor. Şu gördüğünüz gibi bayağı bir açılmış ve yukarı doğru uçları gitmiş. Şöyle bir bilezik oluyor genelde bunlarda. Ve bunların çıktığı yerler genelde aynı. Hani bunu siz topladığınız yerin yakınlarında veya işte ilerleyen zamanlarda, ilerleyen senelerde yine o civarlarda çıkabilir. Şöyle bakın, şu bayağı bir rengi de böyle kararmış. Gördüğünüz gibi altında yine bileziği var ve üstü böyle bu siyahlamış. Arkadaşlar böyle bunlarla birlikte bunlar nasıl pişiyor? Bunlar yemek yapılıyor. Çam mantarı gibi değil. Ona da merki deniliyor bizim o tarafta. Bunlar da yine patatesli veya normal. Tadı falan bildiğiniz et gibi fiyat ve tadı var. Gayet besleyici ve doyurucu bir üründür. Bu şekilde. Şimdi bunları doğrayıp yemek için hazırlanacaklar. Videomuz bu şekilde. Doğranmış şeklini de eğer çekersem onu da videoya koyarım. Burada da Berat var. Berat ne oynuyor?
CS.
Evet, yeni bilgisayarımızda CSGO. Evet arkadaşlar, böyle parçaladık gördüğünüz gibi mantarları. Dede börgü mantarını bu şekilde. Bunlar pişince daha da küçülüyor. Yani bu tabağın 3'te 1'i kadar yakalır yakalmaz. Ama yörede efsane bir tadı var. Bu sayede güzel yemekler oluşturabilirsiniz. Yani doğada böyle toplayarak o günkü menünüz değişebilir arkadaşlar. Şöyle yakından çekeyim. Tabi bunlar yıkanacak değil mi da?
Hı hı.
Bunlar daha yıkanacak güzel bir şekilde. Suyu süzülecek. Daha sonra pişmeye alınacak. Tabi toprak moprak az çok var. Yıkanınca tertemiz olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Evet. Şimdi de burada Berat ne oynuyor?
Hitman.
Berat Hitman oynuyor şu an. Bilgisayar nasıl, beğendin mi?
İyi ya. Güzel.
Sen ne zaman alacaksın?
Bilmiyorum.
Berat'ın videoları vardı. Minecraft videoları. Tekrar Minecraft videosu çeksin diyenler yorumlara Minecraft Berat yazsınlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.